Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün G T A'da kaldığımız yerden devam ediyoruz. Görev yerimize geldik arkadaşlar. Bir tane evin oradayız. Şöyle bir çıkalım eve, bize ne görev yaptıracak bakalım. Yaş sinek sesleri. Aa, buraya nasıl giriyoruz buraya? Hacı önden mi girişi? Bak yine bir görev yerine geldik, yine bir şey yapamıyoruz. Burası mı açılıyor? Ee, hacı nereden giriyoruz? Görev yerine giremedik arkadaşlar. Dur, halledeceğiz. E geldik, burada kaldık biz. Belki bu taraftan bir girişi vardır. Aynen, bu taraftan bir girişi varmış. Biz salak gibi üstten girmeye deniyoruz. Selamun aleyküm. Aa, bizimkiler yine burada yaşlılar partisi yapıyorlar.
You sure as shit a one
O ne? Kimi ne farm diyor? Farm diyorsa şeydir o. Neydi onun adı? Birisinin tarlasına gidiyoruz. Ne oldu? Neye sinirlendi benimki? Bağırışıyor, şey yapıyor. Hemen bir gidelim o tarlaya doğru. Allah dur. Müziği kapat. Müziği kapat. Telif yemeyek. Her videoda diyorsa her videoda açıyorsun müziği ya. Sen nasıl bir oyunsun? Bak burada otobüs geçiyormuş abi. Çölde otobüs ne geziyor? Real Rap bir şeyler yazıyor. Bir buçuk kilometre yolumuz var arkadaşlar. Aslında şuradan kestirme de girelim de hiç çarpışmaya gerek yok. O yüzden şuradan, ama şunu yaparım bak. Şuradan şöyle. Ha. Kurallara uyan bir sürücü olmak lazım arkadaşlar. Hatta şuraya şöyle girersem yolumu da bir tık kısaltmış olur muyum? Aa, enayi gibi dolandım. Adamlar bizi zaten düz yoldan götürecekmiş. Kim arıyor? Aç telefonu.
Trevor Phillips.
Sen kimsin?
O'Neill.
Allah.
You, fuck you, fuck you, fuck you!
Dur şuradan geç. Bizim adam delirdi. Küfür edip duruyor.
Trevor, it's business. That wide-eyed idiot.
Allah.
Moron. That wide-eyed idiot was mine.
Dur şuna binelim. Şuna daha hızlı gideriz.
It's business, fella.
Hacı.
You want to discuss it? We're at the Ernie, Earl, Walton, Wynn, Ed, Doyle, Harold, Dan, all of us.
Sen onu bana ver. Bizimki kablolu kulaklığa geçti herhalde. Allah, ne yapıyorsun lan?
Writing those names on tombstones.
Tamam kapat, yüzüne kapat. Hala ne konuşuyor ya?
All of 'em inbred
Boş boş arayıp konuşuyorlar. Bizi rahatsız ediyorlar burada. Şimdi hacı emmi, şuradan sola dönecekmişiz. Şöyle yavaş dönek de uçmasın adam. Allah Allah, çekil. Gelmiş önümde duruyor. Dur, kumda gitmeyelim. Az kaldı. Yarım kilometre sonra oradayız arkadaşlar. Bakalım bu görevde neler yaptıracak. Çölde daha çok suikast, suikast düzenledik. Çetelerle falan savaştık. Bu görevde de muhtemelen ona benzer bir şey yaparız diye tahmin ediyorum. Bakalım. Köprünün oraya geldik. Şurada. Çekil, ben döneceğim burada. Allah. Tarlayı falan koruma görevi olabilir belki.
Çünkü tarlaya git diyordu ya. Geldim. Tamam. Buraya geldim. Şimdi yukarı mı çık diyor bize. Oğlum dur bir, araba yerinde dur. Tamam, bizimkiler ne yapıyor? Dans ediyor. Yok, silah mı lan onlar? Evet, silahmış. Dürbünle mürbünle bakıyor.
How many brothers you got, you inbred freaks?
Desinler onlayasınlar. Biz o zaman sniper'ımızı çekelim.
I don't know how I'm gonna do it, but I'll kill the lot of you, and I'll torch your cookout.
Tamam. Şimdi şunu mu öldüreceğiz? Oğlum adamı göğsünden vurak direkt ya. Tamam. Bunları vurduk. Şunu da vurduk. Bunu da vurduk. Seni de vurduk. Başka kim kaldı? Bir de şu kaldı. Oğlum şu ne geziyor lan orada? Tamam, onu da vurduk. Başka kim kaldı abi? Aha sen. Hepsini indirdik. Hepsini indirdik.
I'm coming for you.
Bizim adam nerede? Bizim adam nerede? Bizim adamı göremiyorum. Yeşilli birisi varmış. Şimdi oraya gitmem mi gerek? Aa yok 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 yok. Tamam. Sen indin. Şu bizim adam herhalde.
How about a merger, you pricks?
Aha. Salladım şu an.
Fucking business!
Nerede oğlum adam? Allah Allah.
It's over!
Allah Allah, çık lan. Kafası yok abi. Bak baba, enayiye bak.
You asshole!
E şimdi ben seni indirmedim mi? Tamam. Şu bizim adam. Aa, adam nereye gitti lan? Tamam, bu bizim adam. Bunu öldüreceğiz mi? Bunu öldüreceğiz herhalde.
Fucking O'Neills!
Tamam, bunu da öldürdük. Bizden ne istiyor şimdi oyun? Oraya gitmemiz mi gerekiyor acaba?
Let's see if we can't cut you down to size.
Gidelim. Ama elimize taramalı alalım. Şimdi oraya doğru muhtemelen evet gitmemizi istiyor.
Take over time! You want to see competition in the marketplace?
Geldim, geldim hacı
This don't look like a larger operation to me.
Tamam, bunları da indirdik.
Pricks!
Allah.
Fuck Trevor Phillips, man!
Şöyle bak. Ajan stiliyle.
Get your own fucking business!
He's inside, look out!
Tamam. Tek tek indirerek gidiyoruz bunları.
Screw you!
Şurada birisi varmış. Üst katta, üst katta, tamam.
Keep him out of the lab! Don't let him down here!
Lan nereden çıkıyoruz oraya?
Shit! He's in the lab! Don't come any closer, all right? You win. You can have the contract. We ain't got the am-
Tamam, bunu da indirdik. Ee,
Well, look at this.
tamam abi. Hey, evi yakacağız.
Here we go.
Oo, bu oraya kadar yetmez ki. Bunu biraz hızlı yapman lazım senin. Bunu böyle gımıl gımıl yaparsan iki saatte yanmaz bura. Maşallah içinde de ne kadar var? yirmi litre aldı herhalde.
Where are you gone, fuckers?
Baksana hepsini öldürdük.
I'll be back for you.
Hepsini yak. Bir de özellikle bütün sarı çizgilere yaptırıyor bunu. Bak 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 bize yol çizdiriyor. Tamam, geldik. Şimdi burayı şuradan bir yakacağız, bütün ev alev alacak. Bir daha da bize bulaşmayacaksın koçum. Gelip öyle bize artistlik yapmayacaksın. Oğlum toprakta ateş mi yanar lan? Şuraya kadar. Ha, şurayı da yak. Tamam. Şimdi şuna bir tane ateş ediyorum bak.
Burn, you disrespectful prick!
Hop, izle şimdi ev nasıl yanıyor. Bütün evi yaktık arkadaşlar. Oo, evi yaktık. Tamam. Çetenin evini yaktık. Hepsini indirdik. Bizi bak. Oha, adam kafasına kurşun yemiş. Farm evine git diyor. Farm evin nerede mi diyor. Ne diyor lan bu? Ben nereden bileyim farm evim nerede? Bana bir yol göster bakayım. Allah. Kendi kendimizi öldürüyorduk. La oğlum E S C'den bir bakalım. Ben ne bileyim bizim ev nerede? Göstersene haritada. Hmm. Tamam. Burası gitti. Farm evinden uzaklaş mı diyor acaba? Allah Allah. Şuraya bir geçelim. Belki çizgi geçince bir şey olacaktır. Hala yanıyor mu orası? Yanıyor. Biz bu yoldan geldik de.
Alert diyor. Tamam. Yes. Bunu kaydet. Aa tamam. Abi bak. Continue diyelim. Crystal Maze. Tamam. Bir şekilde yaptık o görevi. Hallettik arkadaşlar. Şimdi ta neredeki T'ye gidiyoruz arkadaşlar. T'deki görevimizi yapacağız. Gittik çetenin, bize bulaşan çetenin evini yaktık. Bir daha bize bulaşamayacak. İşlerinden geçtik çünkü. Şöyle hızlıca gidelim o görev yerine. Abi bu çölde ne oluyor ben olayı ayıkamadım tam. Sürekli bir çeteyle savaşıyoruz. Şey yapıyoruz. Allah. Bak ara, bu araba iyi alıyor arkadaşlar şeyleri, dönemeçleri. Tamam mı? Dön. Şuradan gidelim şöyle. Bak herkes sağlı sollu geçiyoruz herkesi valla. Şimdi şuradan döneceğim de Allah dur, gitti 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 gitti. Geldik. Bak biri daha geldi oraya. Şura bizim malikane. Allah. Tamam bak bizim traktörü de geri getirmişler. Traktör mü bu ne lan, dört çarpı dört mü yoksa? Bizde normal geçmek yok abi. Eve silahla falan gireriz. Dur, dur oğlum ne yapıyorsun lan?
Get back here.
Dur ne yapıyorsun? Salak. Görmüyoruz mu oraya saklandın?
Um, so we're headed to Los Santos then?
Go to trailer park diyor. O ne?
Soon. I gotta make a stop. Oh, what's your stop? Ice cream?
Gel şuna binek gel.
Road trip?
Bu daha iyi gel.
We taking this one? Get in.
Oğlum binsene ya, enayi ya. Tamam gel.
Where are your people at in Los Santos?
Yine bir buçuk kilometre gidiyoruz arkadaşlar. Bir buçuk kilometre gezeceğiz.
It's just my cousin there, Floyd. He's booked in with his girlfriend someplace called Vespucci Beach.
Şu radyoyu kapatalım abi. Hava biraz bozmaya başladı. Bak bulanıklık falan var.
So, uh, what's your stop?
Dediğim anda yağmur yağmaya başladı.
Not as important as the man that's employed you, mentored you, and fed you amphetamines this last year.
Çekil çekil çek. Aa yanlış yola girdik. Neyse şuradan kestirmeyle gideriz diyecektim ki kestirme bizi kesti.
Ow! This last year, but it's important. We gotta pay this cousin a visit.
Oo.
I ain't seen him in a while.
Abi havaya bak. Acayip yağmurlu şu an.
All the more reason to drop by.
İlk defa bu kadar kötü oldu hava.
Okay, um, that might be nice, but where are we stopping on the way? 'Cause, you know, I'm getting kind of wet over here.
Oha.
For fuck's sakes!
Bak yansımalar falan var, ışık.
Another send another spine down, looking to mourn and maybe revenge their dead.
Oy şimşekler çakıyor abi, çok iyi. Sesler falan şu an var ya bana acayip geliyor. Titriyor kulaklık.
You pay our respects. Trevor, I, I, I don't think we'd be welcome there.
Yarım kilometre kaldı arkadaşlar.
I mean, wasn't you the one that, well, sent them on their way to begin with?
Şuradan sağdan sapacakmışız yola. Bak baba suda kaydı bak araba.
Camp's up here. I'll wait till dark before I drop in again.
Tamam. Yine çete savaşı mı olacak acaba? Geldik bir yere.
I got you them bulbs and that pistol if you need to make it quiet on it.
Bu ne? Bomba mı yerleştiriyoruz? Oo.
Wait here. Don't get killed.
I'll try not to get killed.
Tamam abi. Bunlar var ya, bize bulaştıktan acayip pişman olacaklar. Dur.
There you go.
Tamam. Buraya yerleştirdik. Şuradaki eve de yerleştirelim.
I hear you, asshole. Who is it?
Kimseye gözükmeden yerleştirmemiz lazım bu bombaları.
That's the spot.
Elimizde de bombayla gezmeyelim ki hani ayıkmasınlar.
It's you! You're back, you creepy fuck!
Dur oğlum, ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Nowhere.
Manyak mısın? Ne yapıyorsunuz?
We're ready for him this time!
Lan manyak mısınız? Delirdi bizimkiler.
Motherfucker!
Allah belasını vermiyor. Şu çeteyle savaşacağız. Abi adamlar geldi üstümüze savaşmaya bak. Oy bunlar var ya.
Pussies! Every one of you!
Abi görev başarısız oldu. Görev başarısız. Görev başarısız. Tekrar deneyeceğiz. Tekrar deneyeceğiz. Olmaz böyle. Tekrar deneyelim. Tekrar deniyoruz. Şimdi giriyoruz. Ama nasıl yapacağız abi? Şimdi adamlar direkt fark ediyor mesela. Hani kapıya mı yerleştirmemiz gerekiyor? Yani bir yerine yerleştirsek oluyor mu bilmiyorum. Niye böyle takıldık şu an ekranda? Alo. Ha.
I got you them bombs and that pistol with the thing that makes it quiet on it. Yeah, I took them. Those are my gifts for these pricks.
Dur şöyle yapsak. Herhangi bir yerine yerleştirebiliyorsak ben dışarıdan yerleştiririm. Şöyle. Ha. Tamam, herhangi bir yerine yerleştirebiliyormuşuz. O zaman bunları dışarıdan dışarıdan yerleştireceğiz ki ayıkmasınlar. Şimdi burada adamlar var.
Taking down a whole chapter.
Bunu da şuraya yerleştiriyoruz. Şimdi hemen koşup şunun arkasından geçeceğiz.
Hit the blacktop, brothers!
Tamam, bunların arkalarından yerleştireceğiz. Sonra bir anda patlayacağız. Bunlar ne oluyor lan derken bir anda gidecekler. Yağmur da bir yağıyor ki vallahi. Allah, sıkıştık mı lan? Sıkıştık abi. Kocaman map'te orada sıkıştık. Allah, adam bizi görmedi. Tam diğer ev burası.
There you go.
Hep dıştan gideceğiz. Hep dıştan. Oğlum adam var ya, bir fark etse patates olacağız ha.
Little bit.
Dur yavaş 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 yavaş. Tamam. Buraya da yerleştirdik. Şimdi oradaki yere nasıl geçeceğiz? O birazcık sıkıntı. Var ya şu an aşırı heyecanlı, ciddiyim bak. Çok heyecanlı.
Hey, man, fuck, fuck! You're Trevor Phillips! Drown you in your own blood! This time we're gonna ice him!
Oha. Oha abi, adam nasıl fark edebilir orada ya? Adam nasıl o kadar gelmişken fark edebilir ya? Yemin ediyorum şaka gibi ya.
I got you them bombs and that pistol with the thing that makes it quiet on it. Don't be long.
Tamam. Şimdi önce burayı yerleştireceğiz. Tamam mı?
Here you go.
Önce burayı yerleştirince diğerleri kolay oluyor. Ben şimdi şu taraftan şöyle bir gideceğim. Dıştan dıştan yerleştirip hepsini tekrar uçuracağım. Allah. Te yine fark ettiler. Yine fark ettiler.
Sweet fucking revenge!
Yine fark ettiler ya. Allah kahretmesin. Abi Allah kahretmesin. Her şeyi çekeceğiz dedik. Bütün rezilliğimizi çektik. on kere oynadık şu görevi. Allah Allah. Bu neymiş böyle?
I got you them bombs and that pistol with the thing that makes it quiet on it. Wait here.
Mesela şöyle arabayla girdik diyelim.
I'll try not to get killed.
Tamam mı? Arabayla girdik. Şuraya yerleştirdik bombayı.
Here you go.
Tekrar arabaya bindik falan gittik.
By yourself.
Dur arabayla geçelim şöyle. Arabayla gidiyoruz da bir şey olmayabilir belki arabayla gidince. Dur bakalım.
That's the spot.
Tamam. Arabayla gidince bir şey olmuyor sanırım.
Dur bakalım, şöyle görmedikleri yerlere yerleştireceğiz bombaları. Şimdi abicim.
It's you! You're back, you creepy. We're ready for him this time!
Şimdi abicim bunu bak bir daha yerleştireceğiz. Tamam, F'ye bastım. Bindim arabaya. Allah. Bir yerden sonra zaten fark ediyorlar. Her halükarda yakalanmama gibi bir lüksümüz yok. Allah kahretmesin. Püh! Allah kahretmesin. Bir şey patlatamadık. Bu ne lan? Geçiyorum lan bölüme. <laughs> Geçtim gitti arkadaşlar. Bu ne ya? Bununla mı uğraşacağız? İki saat onu yerleştiriyorsun. Adam fark ediyor. Bu ne fark ediyor. Hile hurdayla oynayacaksın abi. Yapamıyorsan basıp geçeceksin. Hiç uğraşmayacağım. Allah, hepsi geliyor. Hepsi geliyor. Kaç kaç kaç. Oğlum hadi lan. Şş. Bak, bütün her yeri patlatmışız. Çekil oğlum, çekil. Yolda atlamışsın. Ben buradan kaçmaya çalışıyorum. iki kilometre yol gideceğiz abo. Oğlum ya ne saçma görev. Gidiyorum o görüyor, fark ediyorum. Gidiyorum o alıyor. Görüyor.
Yeah, it went good, Wade.
Hangi birisini öldüreceğimi şaşırdım ya.
No more. Let's go find my old buddy.
Al işte. Hadi hadi hadi. Salak öyle çekil önümden.
Lost no
Abi o ne saçma şey de öyle ya. Geliyorum gidiyorum o vuruyor. Geliyorum o şey yapıyor. Dört kere denedik daha ne yapak biz oraya gidip. Daha kaç kere geçmeye çalışacak.
The guys federal government, they pissed
Biz yeterince uğraştık. Gidelim baba bize dediği yere. Şu müziği de kapatalım. Bin kere yapıyoruz. Yok orada o gördü. Yok burada bu sıktı.
questions.
Uğraşamam abi ona öyle ya.
Dead friends,
Biz burada oyun oynuyoruz. Bir şey geçmeye çalışıyoruz.
dead friends, ale.
Bak. Çekilin lan önden. Çekil. Zaten sinirliyim göreve. Bak bir de bir yanda kırıyor.
Family, in a house that must have been my dead friend stashed millions.
Şu uzunları yakalım.
Wow, that's
Uzunlar daha iyi.
I'll show you a fucking mind fuck. I'm gonna stick
Zaten yollarda sulu. Belediye bir şey yapmamış buraya.
lube up your eye hole.
Vallahi sinirlendim ya.
Fuck your tiny mind, huh?
Yüz kere denedik bir görevi ya. Yüz kere. Geç gitsin abi, ne uğraşıyoruz. Artık G T A videolarını kesmeyeceğim arkadaşlar. Gerçekten hani o an sinirleniyorsam sinirleneyim. Geçiyorsam geçeyim. Hani kesince o şey gidiyor bence. Hani hikaye modundaki o akıcılık gidiyor. Mesela şu an oynuyorum ya. Hikayede hani bu arabayla gidiş mesela uzun sürüyor. O da olsun abi. Sonuçta hikayeye dahil, görevlere dahil. Yapacak bir şey yok. Oynayacağız. Parça parça atıyorum zaten. Parça parça oynadıkça biter.
Her gün iki üç görev yapıyoruz. Her videoda iki üç görev. Allah çekil.
Hey, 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 how about this? I'll tell you a
Böyle böyle bitecek. Acaba şuradan direkt yukarı çıksam ne kadar kestirme olur ya. Neyse hiç denemeyeceğim. Şimdi uçarız uçarız.
boy called
Orada uğraşmayak saçma sapan şeylerle. otuz saniyede gideceğimiz yere bir dakikada gitmeyek mesela. İki katına çıkması süre.
He was weird. He was the smartest, toughest, weirdest kid in
Mesela bak en basitinden şuraya bile girince anladınız mı? Hani arabanın şeyi şaşıyor, feleği şaşıyor.
end of the fucking earth.
Buradan döndük. Biz nereye gidiyoruz çok merak ettim ama ya. İki saattir dönüyoruz dönüyoruz. Allah. İki saattir dön Allah dön dön Allah dön bir yere gidiyoruz da.
But you got stuck in the desert?
Dön, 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 dön. Sen Karadeniz'de çıkarken böyle oluyor ya arkadaşlar yol. Onun gibi. Şurada bir şey gösteriyor. Ne varmış burada? Şu ışığın altına mı gireceğiz? Tamam geldik hacı. Biz geldik. Alo. Tamam.
So, Michael, this is where dead men come out.
Şimdi şehir buradan bayağı iyi duruyor bu arada. Bayağı büyük duruyor.
It's been nearly ten.
Konuşma hacı konuşma. Ne? Nereye gidiyoruz yine? Yine nereye götürüyor beni?
Los Santos.
Abi bu ne? iki kilometre bir oraya git, iki kilometre bir buraya git. Böyle böyle görev mi biter? Abi bu ne ya? Şuradan daha iyi bir araba alacağım da şimdi şu salak inmez bizdeki.
Right, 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 right. So,
iki kilometre yol. Mecbur gideceğiz. Yapacak hiçbir şey yok.
he signed up for the Air Force all day long and bombed villages and maybe.
Çekil lan geyik. Geyik yoldan hemen çekildi arkadaşlar, gördünüz.
And it was all going well until one day,
Şimdi gidelim, tamam mı? Oradaki görevi de yapalım.
evil charge of psychological evaluations told him he was unstable and grounded him for life.
Videomuzu bitirelim. Allah. Dur. Biraz hızlandık şu an. Bu arabaya göre aşırı hızlı gidiyoruz.
To a pit of despair.
Evet. Adam öldü muhtemelen. Acayip iyi çarptı çünkü.
He met a fat, silver-tongued troll under a bridge.
Bak burayı güzel yapmışlar. Yollar falan iyi duruyor burada. Belki ileride neydi? Cities Skylines mi? Öyle bir değişik bir isimli bir oyun vardı. Şehir kurma. Belki onu da oynarız arkadaşlar. Bir serimize onu katmayı da düşünüyorum. Oyun güzel duruyor çünkü. Hani gerçekçiliği, böyle sel baskınları oluyor, yangınlar çıkıyor falan.
Passed him by.
Her şeyi yönetebiliyorsun. Benim hoşuma gitti oyun.
Shops and inns and
Oyunda bir indirim bekliyorum. Şu an bir tık pahalı, altmış beş lira çok oyuna.
too. And you know what?
Yani değil aslında da olsun. İndirimli almak varken niye daha yüksek verelim?
Was good at
Türk mantığıdır arkadaşlar bu.
it.
Şimdi beş yüz metre yolumuz kaldı. beş yüz metreyi de bitiriyoruz. Az kaldı. Bakalım ne verecek. Bu sefer hangi çeteye gidiyoruz şey yapacakken. Milletin arabaları Audi şey falan, bizimkilerine bak bir de.
Maybe a little on the
Kötü şeyle gelmiş buraya, Allah çarpıyorduk mala. Çok hızlı gidiyoruz şu an.
Sala.
I seen it on the iFind map.
Bütün şehri kırdık senin yüzünden. Kedi çekil. Kediye hiçbir şey olmadı arkadaşlar, merak etmeyin.
This is the place. I think it is, at least.
Tamam, şurada inelim. Buraya geldik.
Floyd!
Flock neredesin? Kime bağırıyorsun? Hadi.
Come up here, Trevor.
Wade'i takip. Aa, Wade miymiş? Wade Wilson. Direkt Deadpool.
Floyd, it's me, Wade.
Who?
Me, Wade, your cousin.
Who?
Your cousin!
Oo, kafasına geçirdi direkt kapıyı. Aç diyor sana kapıyı. Geri zekalı. İki saattir. Allah Allah. Bu görev Friends Reunion. Bir şey bir şey. Yani arkadaşlar biraz garip bir bölüm oldu bu ya. Hiç görev yapmadık gibi ama görevde yaptık gibi. Şimdi ne yapıyoruz? Bu da nasıl çıkıyor? Bir kıyafetlere bakalım şu malın. Nasıl alıyoruz da kıyafetlerini? Dur bakayım. Neleri var bunun? Şöyle. Dur bakalım. Ceket diyor. Tamam, bunu giyelim. Bu onun güzel bir şey. Oo, alevli tişört. E, bu ne? Shirt yok. Şu an bizim adam iyi arkadaşlar. Siyah siyah. Bak daha karizmatik oldu. En azından bir havası var. Az önce hiçbir şeye benzemiyordu. Şurası açılıyor mu? Açılıyor. Şuradan çıkış herhalde değil mi? Evet. Diğer görev yerimiz çok mu uzakta ya? Oo, hem de nasıl? Ta haritanın öbür ucunda. Michel diyor. Ya da Michael neyse. Michel'dir ya o. Michel. Arkadaşlar bu bölüm birazcık göreve atladık. Çaktırmadık ama evi falan yaktık. Patlatmadan çetelerin evini patlattık. Ama kardeşim her seferinde biz mi uğraşacağız? Biraz da otomatik geçsin yani. Bak. Sonraki bölümlerimizde yine bir şeyler yaparız arkadaşlar. Bu bölümü burada bitireceğim çünkü ben sinir oldum o şeye. Bak. Bak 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 bak. Adam nasıl hemen tırstı. Şimdi evet, kekli kaba bir. iki. üç. üç kişi vurdum. Nerede polis diyecektim ki polis geldi. Polis abi koş. Şurada bir adam var, herkesi vuruyor. Koş koş koş. Oy. Şu motoru al kaç. Bu motor var ya çok fenaya benziyor. Bak müziği de verdi vallahi. Bak şöyle birazcık sürelim arkadaş. Oy, motor çok iyi. Sesler falan. Bak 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 bak. Hoppa hoppa hop Allah. Çekilin oğlum, bu motor acayip hızlı. Bizim dayı bunlara alışkın değildir.
Allah güzel. Oradan güzel geçtim bak. Benim gibi yeteneksize göre çok güzel geçtim. Oba. Anam Allah kahretmesin. O adamı ben vururum ki. Sen kaşındın oğlum. Sen var ya, sen ölümü hak ettin. Sen ölümü hak ettin. Allah la sen ne yapıyorsun lan? Allah sizi var ya ne yapmasın ya. O geliyor çarpıyor, bu geliyor çarpıyor. Arkadaşlar yine bir polise yakalanma işinde videomuzu bitiriyoruz. Ne diyorsunuz lan? Bana mı sıkacaksınız? Şurayı patlatalım. Yaklaşma. Yaklaşma. Çekil. Yaklaşma dedim ben size. Yaklaşmayın patlatırım ha. Çekilin lan. Allah arkamızda da polis arabası. Arkamızda da polis arabası. Pat. Allah ıskaladık. Arkadaşlar sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın. Polisler bizi öldürmeden videoyu bitirin derken polisler bizi öldürdü ve hoşça kalın.